Herkese merhaba arkadaşlar. Biz şimdi Fethiye'den yola çıktık. Ölüdeniz'e doğru gidiyoruz. Yaklaşık bir 15-16 kilometre yol gideceğiz ve sonrasında Ölüdeniz'e varmış olacağız. Burası Ölüdeniz'in normal plaj kısmı ve günübirlik gemi turları da buradan kalkıyor. 12 adaya, Kelebek Vadisi'ne, Akvaryum Koyu'na buradan gemiler ile günübirlik turla gezebiliyorsunuz. Normal plaj olarak da kullanılıyor burası. Halk plajı diyebileceğimiz yer. Ama burası Ölüdeniz kısmı sayılmıyor. Ölüdeniz kısmı dediğimiz yer Kumburnu. Şimdi birazdan o tarafa geçeceğiz. Oraya geçmeden önce size şöyle gökyüzündeki paraşütleri de göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki Babadağ'dan çok fazla paraşütle atlama yapıyorlar Fethiye'de. Gördüğünüz gibi gökyüzü paraşütle dolu zaten.
Motorları çekelim bir de.
Biz şimdi arabamızı park ettik. 25 lira otopark ücreti alıyorlar Kumburnu'nun kendi özel otoparkında ve şimdi Ölüdeniz'e doğru yürüyoruz. Gördüğünüz gibi böyle ağaçlık bir yoldan yürüyerek Kumburnu'na varacağız. Yani esas Ölüdeniz kısmına geçiyoruz. Ve artık Ölüdeniz'e geldim. Gördüğünüz gibi muhteşem manzarası ve berrak suyu ile şahane bir yer. Kesinlikle herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. İmkanı olanlar buraya uğramadan geçmesin derim. Su çok güzel, sığ bir şekilde ilerliyor. Tabanı böyle hem kumlu hem de küçük çakıllar var. Ve suyun içinde küçük küçük balıklar var. Yüzerken balıklarla birlikte yüzüyorsunuz ve çok keyifli anlar yaşatıyor bu da size. Ayrıca zaten adını da aldığı gibi Ölüdeniz, dalgasız, sanki havuzda yüzüyormuşsunuz gibi ama denizdesiniz. O yüzden çok keyifli bir yüzme deneyimi sağlıyor. Ve artık sizi bu güzel denizin güzel manzaralarıyla baş başa bırakıyorum.
Ölüdeniz'de geçirdiğimiz çok keyifli bir günden sonra şimdi tekrar Fethiye'ye dönmek için yola çıktık. Umarım hazırladığım bu videoyu siz de keyifle izlemişsinizdir. Fethiye ile ya da Ölüdeniz'le ilgili sorularınız varsa aşağıya yorumlara bırakabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenirseniz ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.